Dünyanın en pahalı randevularına çıkıyoruz.
Biz bu videoyu niye izlemedik?
Ne bileyim izlemedim.
Yaptık.
17 dakikaymış da saralım hemen.
Ha, bunu da sar götürelim.
Disneyland'in tamamını kendimiz için kapattırdığımız bu 500 bin dolarlık randevu gibi ya da 100 bin dolar vererek ayarladığımız içinde devasa bir su parkı ve kapalı kayak pisti olan bu mega kompleks ya da 50 bin dolara mal olan özel ada randevusu gibi.
Müthiş bir randevu.
Para çok güzel bir şey ya.
Harbiden.
Abi ben bunu izledim bu arada.
Kapayalım o zaman bro. Ayıp ediyorsun.
Ramsay tarafından hazırlanan 10 bin dolarlık bir akşam yemeği de var. Hatta süper yıldız Madison Beer'i de en mahcup arkadaşımla randevuya çıkmaya bile ikna etti.
Oğlum Madison 1'le bir de çökmüş.
Madison diyor oğlum. İyi ama yani çok bencil oyun tarzı var be James Madison'ın yani orada.
Evet ya.
Ve 1 dolarlık randevuyla yani dönme dolapla başlıyor. 1 dolarınız.
Geçtiği zaman iyiydi.
Teşekkür ederim.
Not alın baylar.
Bu güvenli mi?
Niye 1 dolar olduğu anlaşıldı. 1 dolarlık randevumuz başladı.
Çok ses çıkarıyor.
Niye böyle ses çıkarıyor?
Bu eşi mi Mr. Beast'in?
Evet.
Rüzgar yüzünden değil mi?
Yakışıyorlarmış lan.
Normalde ayda 20-25 gün çekim yaptığım için nişanlımla pek vakit geçiremiyorum.
Yani nişanlısıymış.
Bu yüzden bu videoyu nişanlımla daha fazla vakit geçirmek için çekiyorum millet.
Seni seviyorum. Beni Disneyland'e götürmemiş olsan bile.
Daha dur sen. Ama bu videoda
Sen daha dur abla. Sen ne anlatıyorsun?
Aa dur yeni evlendik ya.
Sen manyak sen mevzunun ciddiyetini kavramayamamışsın daha ablacım sen.
farkında mısın ya?
Nişanlısı abi ya.
Vay sana bir şey söyleyeyim mi? Kur'an çarpsın de gel yer değişelim değişmeyenin ya.
Son randevu için tarihinde ilk kez Disney parkı sadece bizim için kapattı. 1 dolarlık randevumuz bitti. Şimdi de 10 bin dolarlık randevuya geçiyoruz. Önden geç hayatım. Parkı kapatalım, sonra görüşürüz. Ve şimdi de 10 bin dolarlık randevudayız ve sushi yediğimiz ilk randevumuzu baştan yaşayacağız. Önden tatlım.
Teşekkür ederim.
Tia bilmiyor ama bu yemeği bizim için Gordon Ramsay hazırlayacak.
Gordon Ramsay
Gordon Ramsay mi?
Geç bakalım. Çok hoş olmuşsun.
Solcu değil miydi?
Bunu senin için seçtim.
Tia ile ilk randevumuzun üzerinden çok zaman geçti ve artık nişanlı olduğumuz için dünyanın en pahalı randevularını nişanlımla yaşamak istedim. Bu neden 10 bin dolarlık bir randevu diye düşünüyor olabilirsin.
Neden?
Çünkü yemeklerimizi bizzat Gordon Ramsay hazırlayacak.
Bildiğin Gordon Ramsay.
Aynen öyle.
Şaşırmıyor bile. Ne olur ki lan?
Bizdeki Somer Şef gibi bir şey.
He Mehmet Şef.
Somer Şef'im.
Miami'ye hoş geldiniz.
Çok memnun oldum.
Yok ya Somer Şef değil Nusret.
Öyle düşün.
Cezine bırak ya.
Merhaba, nasıl gidiyor?
Nusret, Nusret.
Bu gece gerçekten
Dünyanın en iyi şefi yazmışlar da abi, dünyanın en iyi şefini 10 bin dolara alabiliyor muyuz?
Yok, yemek 10 bin lira tutmuştur. 10 bin dolar yani malzemeler falan.
Mis gibi guacamole ve kraker geliyor.
Pis gibi mi dedin?
Mis gibi dedim.
Aa, mis gibi dedin.
Evet.
Aa.
Pis gibi demedi canım.
Bu 10 bin dolarlık randevu için çok özel sushilerimiz var. Buyurun bakalım.
Hanımlar önden.
Çilekli mi o?
Evet, çok iyiymiş.
Enfes gurme kızarmış tavuk, nefis kızarmış pilav ve ördekli bao ekmeği.
Ördekli taco.
Bao ekmeği.
Ördekli taco.
Bao ekmeği.
<laughs> Bağırabilirsin.
Birazdan bağıracağım. Bam telime basıyorsun ama. Afiyet olsun.
İlk seni denemeni istiyorum.
Ha, böyle yapacağım.
Ulan var ya, evi sırtlayacağım ne kadar komik olur.
Aa, yenge lan yenge lan.
Bas bas üstünü yırt bas.
Biliyorum.
<laughs> Bu da komik ama.
Henüz 10 bin dolarlık randevudayız ama dünyanın en iyi şefi bizim için romantik bir yemek hazırlıyor. Bence bu anı hiçbir şeyi bozamaz.
Şefim.
Burada ne işiniz var sizin?
Hayır.
Ben yaparım.
Elde hiçbirini sevmiyorum ya.
Parçalamıyorum şefim, parçalamıyorum.
Eyvahlar olsun sana.
Niye restorana saygısızlık ediyorsun?
Romantik yemek yiyeceklerdi.
Nolan, benimki yanıyor.
Buraya kadar yeter. Nesin sen?
Salak sandviçi.
Bu 10 bin dolar eder.
Randevuyu kabusa çevirdiniz.
10 bin dolarlık randevu için Gordon son tabakta bize bir sürpriz yaptı.
Çok güzel, çok romantik.
Evet, gerçekten de çok romantik.
Yurtseven kardeşim.
Aa, teşekkür ederim.
Çöp.
10 bin dolarlık randevu harikaydı. Videonun ilerleyen kısımlarında daha neler olacağını hayal bile edemiyorum. 50 bin dolarlık randevumuzsa kocaman bir özel ada. O yüzden Tia ile birkaç arkadaşımızı da getirdik ve 4 çift buluştuk.
Birim olarak baktığında 50 bin liraya ada kiralıyorsun amına.
Bu da hindimiz Tom. Yemeyeceğiz ama değil mi? Tom'u yemeyeceğiz. Seni akşam yemeğinde tanıştıralım, tadında bir şeyler sandım da. Bu 50 bin dolarlık ada ve adadaki her şey bize ait.
Of.
Ada randevusunda ilk yapılması gereken şey jet ski ile gezmek.
Hadi bakalım.
En müthiş randevu.
Chris ve Hayes'i ormanın içinde birlikte 74 gün geçirdikleri videodan hatırlarsınız belki.
Hatırlıyoruz.
Kafamdaki çuvalı çıkartıp da seni gördüğüm gün hayatımın en güzel günüydü.
Bu çiftimizi de Josh'ın 22 günü hücre hapsinde geçirdiği videodan tanırsınız. Üçü de haftalarca eşlerinden uzaktaydı. Ben de onlara biraz kaliteli zaman yaşatmak istedim.
Bu birlikte çıktığımız en güzel randevu.
Eşin onaylıyor mu?
Koyayım adama bak.
Onaylıyorum.
Birilerini uzun süre bir yere kapattıktan sonra onlarla böyle barışıyorum. <laughs> Nasıl?
Lan Mr. Beast Türkiye'den oğlum bir yayıncı mayıncı lazım olur bak.
Yer yer yani ama. Rahatına bak.
Tepe tepe kullan beni ya.
Aa, şaka gibi. Çok yakından geçti.
We are most.
Ama Türkiye'de çekmemiz lazım. Benim ufak bir yurt dışı yasağı var.
Ah!
Zıplıyoruz ya.
Nolan bu randevuda yalnız olsa da daha sonra Madison Beer'le randevuya çıkacak.
Gözüne bak ya.
Süper.
Ya bu randevuya çıkıyor vallahi.
Millet, ada sizin, ne isterseniz yapın. Hep birlikte bu 50 bin dolarlık
Abi Hindi'nin İngilizcesi Türkiye, ondan öyle yazıyor. Yapma ya.
Allah Allah.
Öyle mi ya?
Lan boşuna mı yükseldik ya?
Translate man ya. Translate. Seversin.
Kürş adamı.
Randevusundaki bütün lükslerden faydalandı. Pekala dikkat edin. Aynı zamanda balık yemi olan golf toplarını okyanusa fırlatmak gibi. Tia nasıl vurduğunu göster.
Aslında nasıl vuracağımı bilmiyorum.
Şimdi de sahilde çift masajı yaptırıyoruz. Aa, sırtımda yürüyen biri var. Aşırı rahatlatıcı. Grizz ve Hayes plaj voleybolu oynuyor. Kendi eşlerine karşı tabii ve Josh ve Kenna da sahilde piknik yapıyordu.
Kocamı uzaklara götürdüğün için seni affediyorum.
Hoş geldiniz.
Oh, bak gül yaprakları var.
Aa, hayatım.
Yani senin için kendimi hazırladım. Şşş. 50 bin dolara bu lüks bungalovlarda kalacağız.
Vay canına.
Bizi nereye götürüyor? Yani <clears throat> bak nereye?
Ana suitimize götürüyor.
Aa,
Sırf senin için kalp yaptım.
gerçekten çok güzel. Cidden kendin mi yaptın?
Aa, tabii ki kendim yaptım.
Vay canına.
50 bin dolarlık randevumuzun sonuna yaklaşırken sevdiklerimize. Nolan yemekte partneri olmayan tek kişi.
Abi ya.
Sonra Hindi Tom çıka gel. Nolan sana partner bulduk.
Aha.
Aa, ben Tom'la iyiyim.
Ve yemekten sonra güzelce dans ettik. Dansımıza puan verin.
Bir daha tamam mı? <laughs> Hadi.
Ve hava kararınca
Kral sen paçalı don mu giyiyorsun ya? Ne giymişse bu altına ne giyiyor ya?
Harbiden. Paçalı kare don giyiyor.
Ve hava kararınca sahilde kamp ateşi yaktık ve bir de sürprizim var. Havai fişekler başlasın.
Şimşek çaktı.
Aynı anda şimşek çaktı.
Nolan partnerin geldi.
Ne geldi? Geldi.
Neden bu böyle sabit duruyor?
50 bin dolarlık randevumuz bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Bir önceki randevuya harcadığımızın iki katını harcayarak bu devasa kapalı alan metropolü kapattık. Burası devasa bir tema parkını, Amerika'daki en büyük kapalı su parkını ve kendi iklimlendirme sistemini içinde barındıran bir kompleks. Bu sayede ülkedeki en büyük kapalı kayak pisti burada.
Oh çok iyi.
Çok korkutucu. Tia kayağa bayılsa da kendisi şunu bilmiyor ki. Daha önce hayatımda hiç kaymadım. Ah, hayatım çok dikmiş ama.
Evet.
Çok dikmiş. Çok dikmiş. Çok dikmiş.
Korktun mu? Canım korkma.
Hayır korkmuyorum.
Bu para.
Nasıl davranıyor ya?
Harbiden.
Biz yapsak. Of Ataberk kayma sen kayma.
Evet, korkma tabii.
Buraya kadar geldik yaptığına bak.
Resmen ödüm
Şu buraya kadar geldik gerçekten içine ya.
kopuyor.
Ne dedin öyle?
Heyecanlıyım.
Peki, tamam mısın?
Ya,
Tatlım kayağı düz tut.
Aa, aa, ya, Nasıl duracağım?
Canım dur.
Ya.
Canım kaymayı bilmediğini düşünmeye başlayacağım.
Aa, olur mu canım, kaymayı biliyorum. Nasıl kalkacağım?
Geldim canım.
Aa, hayır.
<laughs> Tatlım dur.
Yardım et bana. Tia durdursana beni.
Tamam oldu işte.
Ah, ah, ah! Nasıl duracağım?
Bacaklarını kapat.
Aa!
Bacaklarını kapat, kapat hadi.
Kapalı değil miydi ki? Aa!
<laughs>
Aa! Evet, kaymak keyifliymiş. Her neyse, randevuya devam edelim. Bu alışveriş kentinde o kadar aktivite var ki sanki 10 ayrı randevuya çıkmış gibiydik. Oyunlarda ödüller kazandık.
Oğlum güzel yermiş ha chat.
Mini golfte topu deliğe soktuk. Şuna bak.
Evet.
Ve birbirimize peluş oyuncak tasarladık.
Çok sevdim. <laughs>
Paran varsa mutlusun işte. Ya.
Basit abi.
Bu tarz videoları genelde tek başıma ya da arkadaşlarımla çekerim ama en sevdiğim kişiyle birlikte çekmek gerçekten şahane.
Yala bakalım.
Ne hanımcı çıktı ya.
Yala bakalım.
Bir randevuda aklına gelen her şeyi yapabilince insan kendini gerçekten şekercideki bir çocuk gibi hissediyor. <laughs> Ha, çikolata. Vay canına. Bu nedir? Ha, hanımefendi bu nedir?
Hershey's çikolata. Hershey's, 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 Hershey's.
Bunların yerine Feastables koyabilir miyiz?
Tabii.
Tamam. No. Çok daha iyi. Feastables'ı denemediysen hemen dene. Dünyadaki en leziz çikolata. Randevumuza dönelim. Kocaman su parkını kendimiz için kapattıktan sonra rahatlamak için güzelce bir yüzelim dedik. Hey, alışveriş merkezinin ortasında olmamız tuhaf değil mi?
Havuz da okyanus gibi kocaman.
Az sonra Madison Beer bizim Nolan'la randevuya çıkacak. Hey, Nolan'a şans tanıyor musun? Az sonra göreceğiz. 250 bin dolarlık randevu.
Sizin ben chat ya. Yok moruk, sizin ben 12 yıldır beni izliyorsunuz. Bir yapamamışsınız benden, beni bir yerlere getirememişsiniz ya. Milletin yayıncısının, YouTuber'ının haline bak. Gariban kim oturmuşuz burada sigara içip. Sizi kalıbınızı
6000 kişi durduk yere küfür yedim.
Aldık ya daha ne istiyorsun diyor abi.
İnsan bir abone olur, bir yapar. Sizin ya.
Da iki defa Grammy adayı olmuş.
Biz seni daha Yeşilköy'e gönderemiyoruz ama.
Platinum plaklı sanatçı, 3,5 milyar izlenmesi olan Madison Beer kimle çıkacak dersiniz?
Mahcup arkadaşım Nolan'la.
Merhaba.
Merhaba.
Of.
Nasılsın? Çok memnun oldum.
Memnun
Ve Nolan Madison Beer'le randevudayken ben ve Tarek de şu an tuvaletteyiz ve elimizdeki telsizle ne söylersek Nolan kulaklığı sayesinde bizi duyacak.
Nerelisin?
Long Island'lıyım.
New York mu?
Evet, sen nerelisin?
Nebraskalıyım. Mısır'dan başka pek bir şey yok.
Senin ne işin var orada ya?
Kur'an çarpsın ben ya.
Harika.
Evet.
Hayır ya, Mısır falan diyor mu? Nolan'ı tam 7 yıldır tanırım ama daha önce onu hiç böyle gergin görmedim. Nolan'a yardımcı olma adına Madison'ın güya randevusu için 250 bin dolar harcadım. En sevdiği arabayı sürmesini, beyzbol maçını VIP'de izlemesini sağladım ve en ilginç sushi restoranında yemek hazırladım. Hepsi Nolan'ın ikinci randevusunu bağlayabilmesi için. Kıyafetini beğendim de.
Kıyafetin süper. <laughs>
Aa ben bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim.
Garsondan da yardım istedik.
Merhaba, Bar Siesta'ya hoş geldiniz. Çok hoşsunuz. Pabuçlar süper.
Gökhan
Ya.
Ama bunun
Efe Fikirli. Teşekkür ederim kardeşim.
pek işe yaramadığı hemen anlaşıldı.
Havalar nasıl?
Havalar mı nasıl? Ne süper.
<laughs> Bizimki dağıldı.
Nolan çekici kadınlarla konuşmaya alışık değil.
Videoları izliyor musun?
Hem de
Tabii canım.
hepsini.
En sevdiğin hangisi?
100 gün boyunca sığınakta kalmışlardı ya hani.
Madison Beer videolarımızı izliyormuş.
Bunu beklemiyordum.
Ben de.
Et yemiyorum.
Vegan mısın, vejetaryen mi?
Niye sen şarkısını dinlemiyor musun?
Çünkü sushi seviyorum.
Birbirlerini tanıyorlar, iyi bir şey bu.
Affedersin, gözlerimde kayboldum.
Aa, çok tatlısın.
Aa, iltifat
Ben de gözlerime kayboldum ya.
Ben öyle boşluğa bakıyordum.
Oğlum kalpten gidersin ya.
Şeye bakmıyorum.
Aa, gözlerime mi?
Hayır.
Aa, yemek bitmek üzereyken son bir fikir geldi aklıma.
Göster.
Garsona 10 bin dolar bahşiş bırak kartım cüzdanında.
Garsonumuz müthişti. Bence ona 10 bin dolar bahşiş bırakalım.
Buna inanılmaz mutlu olurum. Nolan'ın hediyesi var.
Sana ufak bir şey bıraktık.
Hediye mi? Nasıl ya? Ciddi misiniz?
Tabii
Çok naziksiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Anahtar burada.
Sağ ol.
Böyle arkadaşın da yenir be kardeşim. Bizimki arkadaş değil, eşkıya. Buçuk sene bütün getiri bizden çekti.
Hadi o zaman.
Madison hayvanları çok seviyor. Bu yüzden de şimdi hayvan çiftliğine gidiyor.
Ya kadına mı kullandırıyorsun ya?
Nolan açısından tek sorun evcil hayvan çiftliğinin bir saatlik mesafede olması.
Allah Allah. <laughs>
Biz de Tarek'le dinlemeye devam.
Söylesene, binlerce insanın önünde sahneye çıkmak nasıl bir duygu Madison?
Hayranlarıma bayılıyorum. Onlar sayesinde bu tür şeyler yapabiliyorum zaten.
İyice ısınıyor ve zamanla da gelişiyor. Randevunun ikinci kısmına geldik. Gentle Barn istismar edilmiş hayvanları kurtaran bir sığınak.
Hayvan sevginin sebebi nedir?
Çok kaygılı bir tipim ve hayvanlar bana huzuru hatırlatıyor
Evet.
Keşke eşek olsaydım
sanırım.
Ben de senin yanında huzur buldum.
ya.
Ağzın iyi laf yapıyor.
Ama planımız sadece hayvanları ziyaret etmek değildi.
Sana 25 bin dolar bağışlayacaklar ve ben de aynı miktarda bağış yapacağım ve sana 25 bin de ben vereceğim.
Ve çok önemli bir soru sorma vaktim gelmişti. Angels beyzbol maçına gitmeye hazır mısın?
Hadi o zaman.
Tabii ki.
Tabii. Ben ve nişanlım günün geri kalanında size katılabilir miyiz peki?
Hayır diyebilir miyim?
Hayır, ben ödedim de. Aslında sen ödedin tabii. Sonra da Angels maçını bize ait
Cebi niye bozdun çocuğu? Kızın yanında.
Suite'de izledik. Maçı buradan izlemek müthiş bir şey. Sırtında isimlerimiz yazan formamız da var. Ve neredeyse hepimiz büyük ekrana
Allah şeyi almadılar Nolan'ı.
Nolan'ı niye almadınız lan?
Lan kıyamam, gel lan gel.
Etrafımızı bir kalabalık sarmaya başladı. Videoda olacaksınız, el sallayın.
Tolunay Ören'in izleyiciler de gitmiş.
Neyse biz randevunun bir sonraki etabına geçelim. 250 bin dolarlık randevunun son etabında ne yapıyoruz Nolan?
Sushi'li yemek, buz pateni pisti ve dünyanın en iyi sushi şefi.
Tamam.
Daha önce hiç böyle bir şey deneyimlemedim. Vay canına.
Yanındayım, tuttum seni.
Teşekkür ederim Jimmy.
Ha, ne demek?
Bu akşam sizlere bir tadım menüsü hazırladık.
Onca balık kaça patladı?
Yaklaşık 2000 dolar.
250 bin dolara harcamayı nasıl başardık sanıyorsun?
Tam benlik lokmalık sushiler. Şaka gibi.
Çok leziz.
Amı.
Vay canına. Hep birlikte hayatımda yediğim en iyi sushi'yi tattıktan sonra
Oğlum şu nasıl güzel olabilir ya?
Yok ya.
Şahane bir randevu bu.
Teşekkürler Nolan.
Her zaman.
250 bin dolarlık bu randevuda çok eğlendik diyebiliriz bence.
Yaşıyor ama
Nolan, hani bir soru soracaktın?
Doğru.
Aa, olamaz. Olamaz.
Eyvah.
Ben buzdolabını sırtlayıp geliyorum, siz izleyin.
Eyvah.
Ama çok güzel o dönüş atıyor ya.
Bağcığım çözülmüştü de. Sonraki randevumuzda Disneyland'e gelmek ister misin?
Aferin lan.
Benimle yani.
Evet.
Hadi Disneyland'e. Şimdi de en pahalı ve son randevumuza geçiyoruz. Disneyland'i kendimiz için kapattık. Harika
Disneyland'i kapatmış.
Gece kapatmış. Gece açık mı orası?
olacak. Hadi oyuncaklara binelim.
Ne fark eder oğlum?
Disney öyle için parkı kapatmaz ama bir kez yaşanacak bu randevu için parkı bir geceliğine bizim için kapattılar.
Dönerci kapatıyor sanki. Bak ya.
Bu kadar aktivite varken adadaki dostlarımızı ve bizimkileri de yanımıza aldık. Bir de Madison ve Nolan'ı.
En tepeye çıktığımız zaman manzara harika olacak.
Ama ilk olarak bu muhteşem Yıldız Savaşları macerası
Oğlum ben bunu... Ha, aç lan kendi YouTube kanalına yaz bunu. Arkandayım. Türkiye pazarı bende. Balon date'i patlattık. Bunu da patlatırız. Rahat ol.
Yaşayacağız.
Abi bu arada sponsorlu değil mi bu? Mesela Disneyland sponsorlu şey yapıyor değil mi? Yoksa harbiden 500 bin dolar veriyor mu?
Veriyordur ya. Ya verir yani istese.
Disneyland'dan bahsediyorum.
Demese de verir yani.
Tamam, ters
Vay
Vay be, çok iyi ya.
var da.
Yok artık, ne kadar da büyükmüş.
Normalde bu tren için saatlerce bekleniyor ama arkadaşlarımla hemen bindim.
Evet. Kemerleri takın, kemerler.
Pekala, Yıldız Savaşları trenine hazır mıyız?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Ne Mr. Beast'in Disneyland'e ne de Disneyland'in Mr. Beast'e ihtiyacı var.
Evet.
Abi bu ihtiyaçlık bir şey değil ki ama.
Ama şöyle olmuştur bence.
iş
Ne kadar mesela? Kapatması 500 bin dolar. Tamam, siz parayı vermeyin. 500 bin dolara kapatılıyor normalde. Kapatmak isterseniz gibi bir şey bu.
İşbirliği yani.
Evet. Tahmini.
Filmleri izlemediğimi söylemem için yanlış bir zaman mı?
Ne?
Vay be.
Çok acayip. Disney bunları nasıl yapmış? Çok acayip. Yok. Yok artık. Oğlum Madison'ı koru.
Şu an bunu yaşadığımıza inanabiliyor musun?
Evet, çok acayip.
Şahaneydi.
Bir daha nerede?
İnanılmazdı.
Gerçekten muhteşemdi.
Diğer arabalar boştu ve sadece biz vardık.
Disneyland müthiş bir yer.
Çok iyiydi.
Ve bu maceradan sonra en güzeli ne olabilir? Işın kılıçlarımızı yapacağız.
Vay canına.
Aa evet, süper bir ışın kılıcı.
Şaka gibi.
Şimdi de hep birlikte bu devasa dönme dolaba bineceğiz. Videonun başladığı yere döndük.
Dolap beygiri gibi döndük.
Aa,
Daha önce böyle bir dönme
Sana abi rüya gibi yer ya.
dolaba binmemiştim.
Evet, gerçekten de kocamanmış. Eski bir filmin içine girmiş gibiydik. Hadi tatlım gelsene.
Vay be,
Bu da 1 dolarlık randevu gibi ama Disneyland'deki birazcık büyük.
çok daha büyük.
Buradan parkın
Sponsorlu bu iş. Tişörtü mişörtü de giymiş sivil.
tamamı görünüyor.
Vay canına.
1 dolarlık randevuyla kıyaslarsak
Yani bence bu çok daha iyi. Disney'deki çok daha romantikmiş.
Nolan'la Madison ne yapıyor acaba?
Allah Allah.
<laughs> Senin <laughs> Koskoca Madison bir nereye koymuşlar?
Yumruk çak.
Bize emanet gibi duruyor arada.
Charlotte tepesinde sanki ama.
İyi değil.
Oyun oynayalım hadi.
Evet, çok zevkli olur.
Benim için bir şey kazan.
Tabii.
Yaşasın. Sen de kazanır mısın?
Anası
Aa, herhalde.
Hadi bakalım.
Ödüle konsantre olan Nolan, Chandler ve beni dostça bir rekabete davet etti.
İşte bunun için yarışıyorsunuz.
Solucan mı? Tatlım şunu istiyor musun?
Evet, hem de çok istiyorum.
Tamam baylar, bunu ben kazanmalıyım.
Senin için kazanacağım.
Lütfen.
3, 2, 1, başla.
Nolan.
Birinci. Birinci.
Hadi işte bu.
Kavisle at.
İki. İki oldu.
3 tane atmalısın.
Helal lan sana.
Adam 3'te 3 yaptı.
Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Bu senin için.
Teşekkür ederim.
Ah
Aa.
Sondaki gerginliği herkes
Allah.
Madison boykot.
Gelsene ya.
Nolan'a yenilmeyi kabullenemem tabii.
Yiyorsa gel benimle kapış altılı ganyan eline vereyim. Johnny gitarı tek yazdım.
Evet.
Ha!
Aa, şaka gibi.
Hadi gel saralım. Evet.
Yaşasın.
Al hayatım. Göster bakalım hadi.
Yaşasın.
Hey, işte bu, yine kazandık. Keyifliydi.
Kazanmak keyiflidir.
Disneyland'de bizden başka kimsenin olmamasının ne kadar özel olduğunu kelimelerle anlatmam mümkün değil. Ve eminim hepimiz ömür boyu unutulmayacak anlar yaşadık. Ha bak tatlım, su birikintisi.
Tam bir beyefendi.
Ayakların ıslanmasın diye.
Kral.
Benim beyler.
<laughs> Sona yaklaşırken bir sürprizimiz daha var. Hep birlikte Disney Şatosu'nun önünde bir yemek yiyeceğiz.
Nasıl ya?
Niye şatonun içinde değil de?
Disney bizim için niye bunları yaptı bilemem ama çok teşekkür ederiz.
Vay be.
İnanamıyorum.
Çok acayip.
Çok güzel.
Herkes gelip otursun hadi.
Vay canına.
Kadehlerimizi tarihin en güzel randevusuna kaldıralım. Şerefe, Şerefe millet. Şerefe. Evet, muhteşem bir geceydi. İyi ki sizler de yanımızdaydınız. Şerefe. Hey, çıktığımız onca randevu içinde en sevdiğin hangisi?
Kesinlikle bu Jimmy.
Gerçekten.
Evet, çünkü herkes burada. Bunu daha sık yapmalıyız.
Disneyland'i kapat.
Ya hadi git ya. İki içerik izliyor. Seninle mi uğraşacağız abla? Allah Allah.
Evet.
Bu harikaydı. Ve videonun sonunda Disney tarihinde bir ilk gerçekleşiyor ve bize özel bir tören geçidi başlıyor. Hadi şu tarafa geçelim. Bu randevudan daha iyisini planlamak imkansız. Bu deneyimle aklımızı başımızdan alan Disneyland'e de teşekkür ediyoruz. Hayatta bir kez yaşanabilecek bir deneyimdi. Bildirimlerin açık değilse hemen aç ki hiçbir
Gel abi. Gariban gel. Gel. Nereden açılıyor lan bildirimler? Nereden, ben mi abone olmuşum? Parayla mı? Parayla mı abone olmuşum?
Açık açık bildirimler açık.
Açık mı bildirimler?
Videoyu kaçırma. Chandler,
Abone ol.
Madison neredeydi lan videonun sonunda?
hemen aç ki hiçbir videoyu kaçırma. Chandler,
Abone ol.
Ay en sona atmışlar.